Görmüş olduğunuz bu alanda saha beton dökümü işlemi gerçekleştireceğiz. Öncesinde sağlam bir zemin elde edebilmek için sahaya plant mix temel malzeme serip silindirle sıkıştırma işlemi gerçekleştiriyoruz. Zemin sıkıştırma işleminden sonra altılık çesam demirlerimizi döşüyoruz. Daha sonra saha betonumuzu daha düzgün çıkarabilmek için e, zemin kotlarımızı alıyoruz. Saha betonu dökme işlemimize başladık. Mikserlerimiz geldi, beton pompamız geldi. Betonumuzu döküyoruz. Dökülen betonun daha iyi sıkışması için e, şişleme işlemi yapıp arkasından mastarlama işlemi yapıyoruz. Güncel videolarımızı takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Beton dökme işimiz devam ediyor. Saha betonu olduğu için C yirmi beş beton kullanıyoruz.
Sahamıza mikserler yanaşamadığı için beton dökümümüzü pompayla yapıyoruz. Mikserlerimizle gelen betonu beton pompasının kazanına aktarıp oradan sahamıza dökerek beton işlemimize devam ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.
Beton döküm işimizin sonuna doğru geldik. Burası otoparkımızın giriş kısmı olduğu için çesan demirlerinin altına çubuk demirler de yerleştirdik. Güncel videolarımızı takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.